Fuck is this? <laughs> Böyle bir video var. Bu da onun gibi. Ne alaka? Türkiye'de önüne bakmak. <laughs> Sen bakarsın başkası bakmaz. Sen bakarsın göremeyeceğin şeyler olur. Yani kanka sen bakarsın ama gerisini Allah'a emanet edersin. Türkiye bundan ibaret gibi görünüyor şu an. Şaka gibi. Hey. Falan. Ne haber? Nasıl gidiyor Ahmet? Ha? Hep aynı yerde oturuyorsun. Ev olarak nerede oturuyorsun? Ha, yakınsın, buralardasın. Nasıl gidiyor satma işleri? Ha? İyi. Ey. Sorma.
Ne kadar? Ha, on beşim varmış. Tamam. Teşekkür ederim.
Hı.
Soğuk mu ya? Böyle.
Sor. Al beşte bende var. İşine yarayacaksa.
Yürümeseydi problem yok.
yüz liram var mı? yüz ver, yüz. yüz vermen yeterli. İki tane de suyunu alayım. Hmm. Hadi görüşürüz Ahmet. Kendine iyi bak. Dostum. Bende vardı bozuk. Afiyet olsun.
Öyle olmadan.
Bir tane kendime, bir tane sana aldım. Afiyet olsun. Eyvallah.
<laughs> Arkadaşlar birinin susturucusu uçmuş. Gördüğünüz bildiğiniz susturucu. Bayağı da Akron'un susturucusuna falan da benziyor. Sahibi çıkarsa Avrasya Tüneli girişinde buldum. Arkadaşlar bende. Yazın bana.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví.